Çerkezköy İstasyon Mahallesi, Üründül Sokak'ta bir apartmanın çatı katında çıkan yangın paniğe yol açarken yangın itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede söndürüldü. Çerkezköy İstasyon Mahallesi, Üründül Sokak numara 67'de meydana gelen yangında 6 katlı binanın teras katından dumanlar yükseldiğini gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İddiaya göre teras katta tadilat yapılırken çıkan yangını Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri kısa sürede söndürdü. Çerkezköy İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri yangınla ilgili soruşturma başlattı.
Başkanım nasılsın? Çok kasvetli.